Sizin güzel bir sözünüz var. Okuyacağım yanlış söylememek için çünkü karıştırabilirim.
Evet.
Zengin insanların tamamı zeki insanlardır. Ama zeki insanların hepsi zengin değildir.
Evet.
Aslında çok derin bir cümle bu. Çok da güzel bir cümle.
Evet.
Şimdi her türlü imkanı var. Onu deniyor, bunu deniyor vesaire ama bir türlü tutturamıyor, olmuyor. Peki neden tutturamıyoruz? Yani iş kurmadan önce ya da sonrasında fizyonominin burada da bize etkilerinden biraz bahsedelim mi hocam? Önce bunu sorayım, arkasından diğer sorularım da var bununla bağlantılı.
Tabii.
Önce bir bunun cevabını alalım sizden.
Elbette. Şimdi
Neden olmuyor iş başarımız?
birçok insan aslında bunu merak ediyor. Diyor ki hocam diyor ben sizin diyor dersinize de katıldım, bütün videolarınızı da izledim. Şimdi dış görünüşümde diyor zenginlikle ilgili donelerin hepsi var. Ama zengin değilim. Yani benim diyor acaba zamanım mı gelmedi yoksa bende zenginlik mi yok? Şimdi burada iki önemli konu var hocam. Birincisi fizyonomide muhteşem bir matematiksel denklem var. Kişi o denklemin neresinde? Önce onu görmek gerekiyor. Ve fırsatlar dediğimiz bir dönem var. Kişinin mesela en iyi dönemi vardır, en bereketli dönemi vardır. Herkesin en bereketli, en kazançlı dönemi vardır. O dönem ben şöyle çizeyim mesela. Burada benim şeyim de var. 6. elementim tahtam. Ateş, su, toprak, tahta. Şimdi hepimizin elinde bakın şöyle bir hayat çizgimiz var.
Aa, süper. Biraz daha ekrana doğru tutarsanız göremiyoruz. Evet, böyle daha iyi. Süper.
Şimdi bu bizim hayat çizgimiz Tuğba Hanım. Herkesin elinde. Bakın istisnasız, kaidesiz herkesin elinde hayat çizgisi var.
Bu.
Ha bu formda olmayabilir ama var. Neden biliyor musunuz? Çünkü hayat çizgisi sizin nasibinizi, rızkınızı, bereketinizi ve yaşam standardınızı gösteriyor. Yiyecek ekmeğinizi gösteriyor aslında hayat çizgisi. O yüzden hocam benim hayat çizgim yok. O zaman senin yiyecek ekmeğin yok. Yani bakıyorum mesela durumu da evet, üzerinde farklı şeyler olabilir ama aşağı yukarı bu şekilde bir hayat çizgisi.
Ama bu herkeste aynı olmaz mı hocam?
Şimdi biz kişinin hayatının en bereketli dönemini şöyle buluyoruz. Bakın şu orta parmak, orta parmağın tam ortasından bir çizgi indiriyoruz. Bakın gördünüz mü? Bu dışarıda kaldı. Bazı insanlarda daha dışarıda oluyor.
Evet.
Bazı insanlarda daha içeride oluyor. Hayat çizgisi bu çizginin ne kadar dışındaysa kişinin hayatının bereketi o kadar artıyor ve en bereketli, en verimli dönemler o dönem oluyor. Kişi o dönemi değerlendirememiş. Şimdi tek tek nedenleri sıralayalım mesela. Bir kısım insan var, hayatının o dönemini değerlendirememiş. Eline bir miktar para, makam, mevki, mal, mülk artık Allah ne verdiyse geçince kişi yolu şaşırmış. Şimdi biz bir bakıyoruz. Ben diyorum ki hocam sen aslında şu dönem atıyorum bir iş yeri açmışsın. Aa evet hocam diyor. Ama diyorum şunu şunu yapmışsın ve batırmışsın. Nedir o şu şu? Mesela 40'ta 1 kuralı.
40'ta 1 kuralı şudur. Aslında bizim malımızın zekatıdır. Bir nevi sistemsel vergidir. Şimdi biz bir vergi ödüyoruz. Hepimiz vergi ödüyoruz vatandaş olarak. Bir de sistemsel vergi var. Biz ona zekat diyoruz. Ve bunun karşılığı 40'ta 1'dir. Kazancınızın 40'ta 1'ini siz vermezseniz sizden o tahsil edilir. Ve o tahsil edilirken kuruşu kuruşuna hiç şaşmadan kaç yıl vermediyseniz hepsi tahsil edilir. İşte burada fizyonomide birin tezahürü dediğimiz bir şey var. Bütün sayıların tezahürü var ya. Birin tezahürü şudur. Her 10 yılda bir kişinin malından o zekat temizlenir. Özellikle nakit parayla çalışan emlakçı gibi veya galerici gibi veya sarraf gibi veya cep telefonu alıp satıyor, beyaz eşya alıp satıyor. Bu insanlar toplu parayla iş yapıyorlar. Ve bu insanlara dikkat edin, her 10 yılda bir neredeyse mallarının yarısını ya da üçte birini batırırlar. Ve onlar genellikle mesela kendisi akıllıysa daha akıllısı götürür. Zeki ise daha zekisi, kurnazsa daha kurnazı götürür. Çünkü her şey zıttıyla vardır. Hiç kimse ukalalık yapmasın, benden daha akıllısı, benden zekisi yok demesin diye dolandırıcıyı başka bir dolandırıcı dolandırır. Yani burada kural böyledir aslında ve her 10 yılda bir yaşanır bu. Şimdi kişi o döngüye gelmişse, batmışsa bunu hak etmiştir. Veya 7'nin döngüsü vardır. Nedir 7'nin döngüsü? 7 yıl bolluk, 7 yıl darlık. Kişi bolluk döneminin kıymetini bilememiştir, darlık dönemine girmiştir. Ne yapabilir mesela? Kumar oynuyor. Ne yapıyor mesela? Normalde evine götürmesi gereken parayı farklı bir şekilde harcıyor. Ne olabilir? Hani faiz olabilir, başka başka şeyler olabilir. Oralara harcıyor ve 7 yıl darlık dönemine giriyor. Yeni bir bolluk dönemi gelinceye kadar o adam onu yaşayacak. Yapacak hiçbir şey yok. Veya kişinin yüzünde her türlü done var. Hatta elleri de çok güzel, çizgileri de çok güzel ama bizim tepeler dediğimiz bir durum var. Tuğba Hocam elinizi şöyle yapın sizden ricam.
Sağ elimi mi?
Fark etmez. Şimdi bakın sistem nasıl işliyor? Bir ağaç gibi düşünün. Yaşam ağacı gibi. Parmaklarınızın boğumları. Her bir boğumun farklı anlamı var. Boğumlar var. Altında tepeler var. Ve tepelerde de çizgiler var.
Buralar mı?
Evet. Her parmağımızın altında tepeler var. Şimdi elinizi böyle yapın. Daha sonra şöyle bir çevirin. Bir bakın burada bir çukur oluştu. Gördünüz mü?
Hı hı. Hı hı.
Burada bir çukur var. İşte bu çukur sizin Mars düzlüğünüz. Ben buradan görebiliyorum mesela. İşte bu çukura göre biz sizin hangi alanda nasibiniz var. Elinizde mesela hangi tepe daha yüksekse o tepe sizin hem nasibinizdir hem sınavınızdır. İşaret parmağınızın altındaki tepe daha yüksekse bu sizin liderlik, yöneticilik gibi vasıflarınız olduğunu, idareci olduğunuzu, el enerjinizin yüksek olduğunu, iletişiminizin güçlü olduğunu gösterir.
Ama orası çok fazla yüksekse sınavınızın da o olduğunu, insanlara yönetim nezdinde diktatörlük yapabileceğinizi de gösterir. Mesela biz eldeki bütün tepelerin yüksek olmasını istiyoruz. Orta parmağın altı hariç. Bakın benim elimin orta parmağın altı düz, gördünüz mü? Bunun sebebi şu, sizin de mesela çok yüksek değil orta parmağınızın altı.
Benim nasıl?
Bunun sebebi şu, orta parmak para demek.
Değil mi?
Orta parmağın altındaki tepe çok yüksek olan insanlar paraya düşkün olur.
Evet.
Ve o paraya düşkünlük onların helakının sonunu getirir. Çünkü kişinin ne dedik? Hem sınavıdır hem nasibidir. Mesela yüzük parmağınızın altındaki tepe çok yüksekse, bu da sizin sanatsal anlamda ya da itibar anlamında ya da nasıl diyeyim eğitim anlamında çok iyi işler yapılacağını, tanınır bilinir olacağını gösterir. Serçe parmağınızın altındaki tepe yüksekse birincisi ticaretle ilgilidir. Çok iyi bir ticaret erbabı olabileceğinizi gösterir. Çok güzel ticari kazançlar elde edebileceğinizi gösterir. Ama aynı zamanda aynı yükseklik orada varsa bilim alanında da çalışmalar yapabilirsiniz demektir. Şimdi eğer elinizde tepe yoksa bütün özellikleriniz var.
Süper hocam.
Diyelim ki Tuğba Hocam bütün donanımlarınız var ama elinizin içi düz, tepe yok. İşte bu çok lüks bir aracınız var ama yakıtınız yok demektir. İçine oturur beklersiniz. O yüzden o insanlarda bütün donanımlar vardır. Dikdörtgendir, liderdir, şudur, budur ama tepe yok. Yani boş. Hani büyük bir balon gibi düşünün onu. O kişi ne yapar biliyor musunuz? Köyde kahvenin köşesinde oturur, herkese bir şeyler anlatır. Mesela konuşur konuşur bu insanlar faaliyete geçmezler. Şimdi bir de tepenin yana kaymış versiyonu var. Şimdi herkes diyecek ki hocam benim elimin altında tepe var ama biraz yana kaymış. İşte bu o alanla ilgili nasibiniz geç başlıyor demektir.
Hmm.
Şimdi en önemli tepe hocam bizim burasıdır. Yani baş parmağın altındaki tepe. Bakın burası. Şimdi burası ne kadar sert olursa kişinin mizacı o kadar sert öfke kontrol problemi var demektir.
Bu.
Buranın çok yüksek, çok yüksek olması kişinin tuttuğunu koparan, mücadeleci ve gerçekten de başarılı olabileceği anlamına gelir.
<laughs>
Şimdi burası bakın şurayla birlikte şu baş parmağın hemen dibi var ya, burası da fiziksel Mars.
Burası.
Gördünüz mü? Değil mi? Evet, şurası bakın şunu gördünüz mü? Sizin parmağınızda da var. Bu merhamet perdesi. Siz de çok merhametlisiniz. Bu merhamet perdesi.
Çok maalesef.
Kara yüzlülerin genelinde bu merhamet perdesi vardır mesela. Zaten biz hep merhametimizden kaybediyoruz. Bizi hep merhametimizden yakalıyorlar. Bakın bu merhamet perdesi.
Yani bu herkesin elinde olmayan bir şey mi hocam?
Herkesin elinde olmayan bir şey yok.
Aa.
Bakın diktatör insanlara, kendi doğrularını başka insanlara doğru olarak kabul ettirmek isteyen insanlara dikkat edin. Burası fiziksel Mars ya. Fiziksel Mars'ın üstünde merhamet var. Yani O gücü kontrol ediyor. Gücü garibana uygulamıyor. Yani böyle güç çetenlik yapmıyor.
Hı hı.
Gücüm var diye böyle herkese kabadayılık yapmıyor demektir. Yani buradaki düşünceyi anladınız sanırım. Bu bir güç var ama gücü doğru kullanıyor demektir.
Hı.
Elinde imkan olduğu zaman insanları evet ezmeye çalışmaz demektir.
Çünkü merhamet var. Hı hı.
O gücü doğru orantılı kullanır demektir. Merhamet perdesi. İşte bu insanlar güç zehirlenmesi yaşar. Burası çok yüksek, burası çok güçlü, burada perde yok, başparmak açılmıyor. Güç zehirlenmesi yaşar bu insanlar. Ve daha güçlüsü gelir bulur onları. Cengiz Han ne demişti? Benim bir suçum yok, ben Allah'ın belasıyım. Gelip sizi bulmuşsam kendinize bakın demişti. Yani konu aslında çok basit. Şimdi burası yüksekse bu da kişinin hem nasibi yüksek hem de çabası, enerjisi yüksek demektir. Ama bazı insanlarda, şimdi burada aşağı yukarı 750 kişi var. Herkes eline baksın. Şurası boştur, şuralar boştur, şuradan sonra devam eder. O kişilerin eğer gözlerinin rengi de kahverengi ise, saçları da kahverengi ise, kafasının arkası da düzse 38-39'dan sonra rahatlamaya başlamıştır. Yani bir evi olmuştur, bir arabası olmuştur, durumunu düzeltmiştir ya da kimseye muhtaç olmamıştır. Borcu bitmiştir en azından. Yani rahatlamaya başlamıştır.
Hı hı.
Neden? Çünkü buradan sonra başlıyor. İşte burada da mesela diyelim ki buradaki tepe biraz geç başlamış. O zaman kişinin yönetimle ilgili, yönetmekle ilgili durumu geç başlayacak. Şimdi burası Tuğba Hanım 30 yıl. Ve 3'e bölüyoruz biz bunu.
Çok
10, 20, 30. Evet. Şimdi ilk çeyrekte başlamamış. İkinci çeyrekte başlamış. Yani hayatın ikinci dönemi. Hayat 3.25'tir Tuğba Hanım. Birinci 25, ikinci 25, üçüncü 25. Birinci 25 ekim dikimdir. İkinci 25 hasattır. Üçüncü 25 de onu yeme zamanıdır. Biz kaşları da bu şekilde evet 3'e bölüyoruz.
toplama zamanı.
Yani kaşlardan da anlıyoruz bunu. Şimdi burayı da 3'e böldük. Şimdi burada ne yapmış mesela? Geç başlamış. Değil mi? Şimdi burada geç başlamışsa bakın şöyle yaptığımda da çıkıyor. Burada da geç başlamışsa biz diyoruz ki 25'ten sonra başlamış. 25'ten sonra kişinin nasibi başlıyor veya daha geç. Şimdi hem geç başlamış hem düşükse kişi basit bir işte böyle atıyorum basit bir memuriyet ve orada küçük bir daire başkanlığı veriyorlar. Farz-ı misal. Şimdi burada en önemli konu şu. Diyelim ki siz bir ticarete atılacaksınız. İki şey soruyorlar. Hocam ben bu işte para kazanır mıyım? Bu işi ne kadar süre yaparım? En önemli parmak serçe parmak Tuğba Hocam. Bakın serçe parmakta biz bir parmak boğumlarının uzunluklarına bakacağız. Serçe parmağınızın, evet, serçe parmağınızın birinci boğumu sizin o ticari alanla ilgili donanımınızın ya da nasibinizin olup olmadığını gösterir.
Şuralara mı yani?
İkincisi bunu doğru zamanda kullanıp kullanamayacağınızı gösterir. Üçüncüsü de sizin buradan bir şeyler elde edip etmeyeceğinizi gösterir. Tepede bunu ne kadar süre yapacağınızı gösterir.
Bence bende hiç yok.
Şimdi diyelim, <laughs> evet, siz ticari alanda maalesef biraz nasibiniz yok. Şimdi adamın mesela serçe parmağının ilk boğumu çok uzun ama ikinci boğumu çok dar. Bu ne demek? Diyelim ki bu kişi bir işletme açacak. Biliyorsunuz bizde furyalar var. Bir dönem waffle çok meşhurdu. Bir dönem lokmacılar çok meşhurdu. Bir dönem etçiler çok meşhurdu.
Evet.
Bir dönem başka bir şeyler. Şimdi kişi bir iş yeri açıyor ama bu zamanlamayı kaçırıyor. Şimdi herkes kapatırken siz lokmacı açarsanız ne olur? Kapanırsınız. O yüzden hani zamanlamayı nasıl kullanıyor?
Yani.
Biz bakıyoruz, diyoruz ki kişinin ticaretten nasibi var mı? İlk boğum düzgün, uzun, tamam diyoruz var. Buradaki uzunluk diğer boğumlara göre. 3 boğumun uzunluk ortalamasına bakacağız. İlk boğum uzun ve diyoruz ki evet bu kişinin nasibi var. Ortalama uzunluğu da yüzük parmağının, bakın şurayı görüyor musunuz? Benim serçe parmağım, yüzük parmağımın burayı az bir şey geçiyor.
Evet.
İkinci boğumunu. Bunu görmemiz gerekiyor. Şimdi kişinin bakın burayı geçti. Şu birinci boğumun uzunluğunu gördük.
Hı hı.
Ne dedik? Nasibi var. İkinci boğum neydi? Bunu doğru bir şekilde doğru zamanda kullanabiliyor mu? İkinci boğum kısaysa kişi zamanlama hatası yapıyor demektir. Şimdi ben bunu gördüğüm zaman diyorum ki siz bir iş kurmuşsunuz ama zamanlama hatası yapmışsınız. Ya evet diyor, biz o furyayı kaçırdık diyor. Mesela bir dönem kahvaltıcılar çok meşhurdu. Serpme kahvaltı her yerdeydi. Bir dönem ev yemekleri çok meşhurdu. Şimdi burada kişi diyelim ki ikinci boğumu düzgün, zamanlama da düzgün. Üçüncü boğuma bakıyoruz. Üçüncü boğumda uzun ve düzgünse birçok insanın serçe parmağının üçüncü boğumu çok kısadır. Bu insanlar ticarette nasibi olmayanlardır. Ve eninde sonunda batarlar. Ya kontrol edemedikleri için batarlar, ya iş bilmedikleri için batarlar, ya da yolu şaşırdıkları için batarlar. Şimdi biz onu gördüğümüzde diyoruz ki siz işletme kurmuşsunuz, batırmışsınız. Ticari bir işletmeyi batırmışsınız. Ne olursa olsun. Mesela cep telefonu bayisi açmış. Şimdi buradaki boğum düşükse gün gün zarar edecek demektir. Kapatması daha önemli mesela. Zarara girmesin, en azından içeriden gitmesin. Çünkü artık dönmeyecek o.
Hı hı.
Şimdi üçüncü boğumu da gördük. Üçüncü boğum da yeterli uzunlukta diyelim ki bu adama biz diyoruz ki evet siz ticarethane açabilirsiniz. En önemlisi tepe. Tepe de diyor ki bu adam bu işi kaç yıl yapacak?
Sizin o işi kaç yıl yapacağınızı da tepe gösteriyor. Biz ne dedik? Bir tepe 30 yıl. Diyelim ki biraz geç başlamış. O zaman 20 yıl. Biraz daha geç başlamış. O zaman 10 yıl. Ve ben kişinin eline baktığımda diyorum ki siz şu tarihte bir işletme açmışsınız. Aşağı yukarı 7-8 yıl çalıştırmışsınız. Evet diyor, 7-8 yıl çalıştırdım. Sonra farklı bir işe geçmişsiniz diyorum. Evet diyor. Biz bunu buradan görüyoruz işte. O yüzden adam bir işletme açıyor ve o işletmeyi devretmesi gerekiyor. Bakıyoruz o işletmenin ömrü ne iş yaparsa yapsın, o adam hangi işi yaparsa yapsın 3 yıldan fazla çalıştırmaması gerekiyor. Oradan kazancını toplayacak, başka alana geçecek. Ama geçemiyor, o geçişi yapamıyor ve batıyor. Zannediyor ki sürekli kazanacağım. Mesela bunu çok hızlı takip etmesi lazım. Biz orada kişinin yüz şekline bakıyoruz. Mesela kişinin kaşları gözlerine yakın, alnı darsa bu tarz böyle hızlı değişimlere ayak uyduramaz. Çünkü o kişi paniktir, acelecidir. Herkes alırken satar, herkes satarken alır aslında kazanan insanlar. O tam tersini yapar. Mesela burada eğer para kazanmak istiyorsanız bir şeyi üretir satarsınız. Çok para kazanmak istiyorsanız üretenden alıp satarsınız. Zengin olmak istiyorsanız alırsınız, satarsınız, geri alırsınız. Ve buradaki konu şudur. Herkes satarken alırsınız, herkes alırken satarsınız. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. O ikonik cümleyi de kurayım. Şimdi biz kişinin tepelerine baktığımız zaman diyoruz ki bu adam hiçbir işi 3 seneden 5 seneden fazla yürütemez. O yüzden ne yapacak? Her 5 senede bir alan değiştirecek. Ben kendim de mesela dedim ki ben 6 yıldan fazla burada çalışmam. 6 yıl bitti, bir ay daha çalıştım, sonra çalışmadım. Bakın bu kadar aslında konu net. Yaptığınız bir işi burada konuşu güncelleyerek gitmesi lazım. Şimdi çok basit bir örnek vereyim. Burada da 7'nin tezahürü aktiftir. Eğer siz o işi yapmak, devam ettirmek istiyorsanız bir yenilik katmanız gerekiyor. Mesela otomotiv firmalarına bakın. 7 yıl bolluk, 7 yıl darlık dedik ya. 3'e 3,5'a bölerler onu. Ve bir araç çıkarırlar. Atıyorum VAG grubu mesela Audi'nin bir versiyonunu çıkarıyor ve 3-3,5 yıl kadar sonra ara kasa çıkarıyor. Mesela B8 diyor, B8,5 diyor. Şimdi Passat diye bir araba var biliyorsunuz. Sürekli makyajlı kasası çıkar. 3-3,5 yılda bir makyajlısını çıkarırlar ve her 7 yılda bir aracı değiştirirler. Mesela Renault firmasını biliyorsunuz, Fransız. Broadway'i ürettiler bir sene, belli bir süre aşağı yukarı 10 yıl kadar. Her 10 yılda bir değiştirirler. Kasa değişir, motor aynıdır. Mesela Megane 1'i çıkardılar. Megane 2'yi çıkardılar. Megane 3'ü çıkardılar. Megane 4'ü çıkardılar ve o dönüşümü takip ettiler. Her 7 yılda bir, 7 yıl bolluk, 7 yıl darlık dedik ya, üstüne bir şey koyarlar. İlla ki bir şey değiştirirler. Motor aynıdır, donanım aynıdır, dış görünüşü değiştirirler. Ama bir değişim katarlar. Siz de yaptığınız işin sürekliliğinin olmasını istiyorsanız yeni bir şey katmanız gerekiyor. Hani Çok basit örnek veriyorum. Çikolata firmaları. Aynı çikolata, aynı şey kalıbını değiştiriyor. Adını değiştiriyor. Veya deterjan firmaları. Bakın deterjanlara öyle isimler koydular ki ben zannediyorum ki NASA uzaya roket fırlatıyor. Ultra bilmem ne max boncuk var içinde, dağılıyor, temizliyor, yırtıyor, döküyor. Yani aynı şey.
Evet.
Gözünü sevdiğim aynı şey ama bir şey katıyor.
Evet.
İşte biz burayı atlıyoruz. Orada bir dokunuş, bir yenilik, bir şey enerjisini değiştirmesi için.
Yani hocam niye zengin değiliz?
Niye zengin değiliz?
Zamanlama hatası mı?
Çünkü bu sistemi bilmiyoruz. Ya da biz nasibimiz ticarette değil. Biz diyoruz ki kardeş senin nasibin ticarette değil. E neydi? Sen koyun yetiştireceksin. Ya diyor abi ben koyunu nasıl yetiştireyim? E şu şu şekilde. Bakın hocam çok basit bir örnek vereceğim. Geçen gün bir öğrencim, kendisi de emniyet mensubu, emekli olmuş. Dedi ki hocam ben ne iş yapabilirim? Eline analiz ettim. Dedim ki hocam bakın bu ülkede dedim polis okulları, askeri okullar ve güvenlikler bilmem ne bir sürü mesela besliyorlar. Bunların hepsi fiziksel sınavla öğrenci alıyor. Evet dedi. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Siz bunun içinden geliyorsunuz zaten. Zaten üç büyük şehirden birisinde yaşıyor. Oraya dedim bir spor salonu kurun. Ve spor salonuna bu insanların orada neyle karşılaşacaklarıyla ilgili bir alan yapın. Mesela orada eğitimde neyle karşılaşacaklar, sınavda neyle karşılaşacaklar? Bir ön eğitim. Yani o sınavı daha rahat, daha hızlı kazanabilmeleri için, orada sorun yaşamamaları için bir ön eğitim ve profesyonel bir eğitim. İlla ki dedim emekli olmuş tanıdıklarınız vardır. Çağırın 4-5 tanesini, anlaşın, onlar da eğitmen yapın. Onlar da hem bu işten nemalansınlar ve en önemlisi de bir poligon. Çünkü özellikle hanımefendiler bu askeri sınavlara, polis sınavlarına girdiklerinde o silah sesinden inanılmaz ürküyorlar, irkiliyorlar ve orada daha profesyonel olan kazanıyor. Bakıyorlar mesela, aa evet diyorlar bu daha profesyonel. Bakın küçük bir atış talimi bile neler kazandırıyor orada. Çünkü hiç görmemiş hayatında garibim. Nereden bilsin? Şimdi dedim ki siz böyle bir yer kurun ve dedim bir şey de kurun, küçük bir poligon da kurun. İzinlerinizi alın. Dedi ki ya hocam ne kadar güzel fikir. Şimdi bu kişi mesela yönetir, idare de eder ama bunun muhasebesini birisinin tutması lazım. Çünkü insanlardan para istemekte zorlanır. Veya başka birisi diyor ki bana hocam ben ne iş yapabilirim? Ben dedim ki şu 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 işi yapabilirsin. Çünkü herkesin başarılı olduğu bir alan var. Ben insanlardan para isteyemem mesela. Yani benim Şeyler hallediyorlar sağ olsunlar o konuyu. 3000'den fazla ben ücretsiz analiz yapmışım Tuğba Hocam. 3000'den fazla. Yani bugünkü analiz ücretimi biliyorsunuz zaten. Onun parasını almış olsaydım ihya olurduk. Ve kimseden de istememişim. Yani ben bu konular bana uzak. Mesela sizin için de aynı şey geçerli. Siz birisinden böyle bir şey talep edemezsiniz. Ama şu an çok doğru bir iş yapıyorsunuz. İşte herkesin yapacağı doğru bir iş var. O doğru işi o insana söylemek lazım. Ve ben diyorum ki kişiye bak sen şunu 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 yaparsan çok başarılı olursun. Düşünüyor ya evet diyor ya sen diyor bunu çok da güzel yaparsın. Evet ya diyor gerçekten de öyle. Çünkü aslında burada yaparken keyif almak önemli. Ve doğru yönlendirme o kişinin hayatını gerçekten değiştiriyor da. Yani burada fizyonomi hayatınıza inanılmaz bir ışık veriyor. Yol gösteriyor. Bir de şöyle bir şey. Şimdi siz iş yeri açacaksınız ama kiminle açacaksınız? İş yeri açarken yanınızdaki kişi de sizi batırabilir. İşte biz o yanınızdaki kişiyle yorumluyoruz.
Evet.
Bir keresinde ben böyle bir analiz yapmıştım. Sizin dedim aile şirketiniz vardı. Batırdınız mı dedim. Evet dedi. Kardeşiniz mi batırdı dedim. <laughs> Evet dedi. Ve o zamanın parasıyla 52 milyon TL batırmışlar. Bundan 3 yıl önce.
Oo.
Çok ciddi para. Yani büyük bir kozmetik firmasıydı yanlış hatırlamıyorsam eğer. Şimdi orada biz kişiye doğru tavsiyeleri veriyoruz. Ve kişinin genellikle batmasının nedeni bir, doğru zamanda doğru işi yapmaması. İki, doğru insanlarla, yani gerek personel olsun gerek iş ortağı olsun doğru insanlarla yapmaması. Üçüncüsü de nerede neyi satacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Müslüman mahallesinde salyangoz satamazsınız. Yani siz Alaska'da dondurma satamazsınız. Ne bileyim Urfa'da sıcak çay satamazsınız gibi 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 böyle birçok şey var, kriter var. Önce bunları bir görmek gerekiyor. Ve biz diyoruz ki senin ticaretten nasibin var. Senin bilimsel alandan nasibin var. Ya da senin şu alandan nasibin var. İnsanların şunu unutmaması gerekiyor. Ne kadar çok zenginliğiniz olursa o kadar çok sorumluluğunuz da olur. Ve siz zekatını yani vergisini ödemediğiniz parayı bir şekilde elinizden çıkarırsınız. Eğer böyle bir durum yaşamışsanız sevinmeniz gerekiyor. Çünkü malınız temizleniyor.